yedi gün yirmi dört saat mesai mefhumu gözetmeden çalışıyoruz. Biliyoruz ki şehirlerin sultanı İstanbul'un huzuru Türkiye'mizin huzuru demektir. Şimdi sizlere huzur ve güvenliğimizin en önemli başlıklarından olan terör ile mücadelemize yönelik rakamları paylaşmak istiyorum. Bu yılın ilk altı ayında terör örgütlerine karşı yapılan iki bin yüz yirmi iki operasyonda dört bin dört yüz altmış altı şahıs yakalandı, üç yüz doksan üç şahıs tutuklandı, dört yüz yirmi üç şahsa adli kontrol tedbiri uygulandı. Sadece son iki ayda P K K K C K'ya seksen altı, FETÖ'ye yüz elli sekiz, dini istismar eden terör örgütlerine iki yüz yirmi dört, sol terör örgütlerine beş operasyon düzenlendi. dokuz yüz seksen beş şahıs yakalandı, yetmiş sekiz şahıs tutuklandı, yetmiş üç şahsa adli kontrol tedbiri uygulandı. Kararlı mücadelemiz ve güvenlik güçlerimizin dikkati sayesinde biri bombalı, biri silahlı olmak üzere iki terör eylemi hamdolsun engellendi. Terörizminin finansmanı için kullanılan üç yüz otuz yedi bin dört yüz elli Türk lirası, altmış sekiz bin sekiz yüz yetmiş beş dolar, otuz altı bin sekiz yüz altmış euro ele geçirildi. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi bu miktarın seksen dokuz bin sekiz yüz otuz Türk lirası, kırk yedi bin dokuz yüz yedi doları, yirmi üç bin eurosu son iki aya ait. Bir diğer önemli başlığımız organize suçlarla mücadele. Güvenlik güçlerimiz İstanbul'da çok başarılı çalışmalara imza atıyor. Bu sayede iki bin yirmi dört yılının ilk altı ayında yüz otuz yedi operasyonda doksan dokuz suç çetesi çökertildi. iki bin üç yüz seksen sekiz şahıs yakalandı, bin üç yüz kırk iki şahıs tutuklandı, beş yüz otuz iki şahsa adli kontrol tedbiri uygulandı. otuz iki milyar altmış altı milyon Türk lirası değerinde mal varlığına el konuldu. Son iki ayda yapılan kırk dört operasyonda yirmi dört suç çetesi çökertildi. on bir milyar yirmi iki milyon Türk lirası değerinde mal varlığına el konuldu. Şehir eşkıyalarının hemşehrilerimizin huzurunu kaçırmamasına izin verilmedi. Kaçırmasına izin verilmedi. Bundan sonra da verilmeyecek. Kıymetli basın mensupları, İstanbul'umuzun daha da huzurlu olması için en önemli çalışma alanlarımızdan biri de asayiş.
Hemşerilerimizin hukukunu korumak, can ve mal güvenliğini sağlamak en büyük gayemiz. Bu anlayışla yılın ilk altı ayında geçen yılın aynı dönemine göre Sayın Bakanımızın öncülüğünde büyük başarılar elde ettik. Ekranda gördüğünüz gibi kişilere karşı işlenen en önemli on suçun yüzde on bir, mal varlığına karşı işlenen en önemli dokuz suçun ise yüzde yirmi dört oranında azalması sağlandı. Bu suçlardan kişilere karşı işlenen aydınlatma oranımız yüzde doksan sekiz, mal varlığına karşı işlenenlerde ise yüzde yetmiş sekiz oldu. Özellikle mal varlığına karşı işlenen suçların kırılımına baktığımızda geçen yılın aynı dönemine göre otoda hırsızlık yüzde elli iki, kapkaç yüzde kırk altı, evden hırsızlık yüzde otuz sekiz oranında düştü. Çeşitli suçlardan kimi beş, kimi on ve daha fazla yıldır aranan doksan dört bin iki yüz doksan beş şahıs yakalandı. Sadece dolandırıcılık suçuyla ilgili dersimize daha iyi çalışmamız gerektiğini görüyoruz. Hemşehrilerimizin bu konuda daha uyanık, daha bilinçli olmasını rica ediyorum. Özellikle medyamızın bilinçlendirme çalışmalarına daha fazla destek vermesiyle bunun da üstesinden geleceğimize inanıyorum. Son iki ayın asayiş verilerine baktığımızda ise kişilere karşı en önemli on suçun yüzde on yedi, mal varlığına karşı işlenen en önemli dokuz suçun ise yüzde otuz iki oranında azalması sağlandı. Bu suçlardan kişilere karşı işlenende aydınlatma oranımız yüzde doksan yedi buçuk, mal varlığına karşı işlenenlerde ise yüzde yetmiş oldu. Yine burada da mal varlığına karşı işlenen suçların kırılımına baktığımızda hemen hemen hepsinde ciddi oranda düşüşler görüyoruz. Bu güzel tabloya vesile olan tüm güvenlik güçlerimize bir kez daha teşekkür ediyorum. Bir diğer önemli başlığımız ruhsatsız silah. iki bin yirmi dört yılının ilk altı ayında üç bin üç yüzü son iki ayda olmak üzere on bin yüz yetmiş bir silah yakalandı. iki bin üç yüz otuz dördü son iki ayda olmak üzere yedi bin sekiz yüz dokuz kişi yakalandı. Bir diğer başlığımız küresel bir sorun olarak gördüğümüz uyuşturucu, uyuşturucu ve madde bağımlılığı.
Mücadelemize hem arz hem de talep cephesinde kararlılıkla devam ediyoruz. iki bin yirmi dört yılının ilk altı ayında ekranda gördüğünüz gibi imal ve ticarete yönelik dört bin altı yüz seksen üç operasyonda yedi bin sekiz yüz on üç şahıs yakalandı. üç bin üç yüz on dokuz şahıs tutuklandı. bin altı yüz seksen şahsa adli kontrol tedbiri uygulandı. Kullanıcılara yönelik operasyonlarda yirmi altı bin yedi yüz elli sekiz olayda otuz bin üç yüz altmış şahıs yakalandı, elli dokuz şahıs tutuklandı, iki yüz kırk altı şahsa adli kontrol tedbiri uygulandı. on iki tondan fazla uyuşturucu, yirmi iki milyon üç yüz kırk bin adet hap, üç bin yüz otuz iki kök kenevir ele geçirildi. Son iki aya baktığımızda ise imal ve ticarete yönelik bin beş yüz on dokuz operasyonda iki bin beş yüz yetmiş altı şahıs yakalandı, bin seksen dokuz şahıs tutuklandı, dört yüz doksan beş şahsa adli kontrol tedbiri uygulandı. Kullanıcılığa yönelik operasyonlarda dokuz bin üç yüz yetmiş bir olayda on bin beş yüz doksan dört şahıs yakalandı, dört şahıs tutuklandı, kırk yedi şahsa adli kontrol tedbiri uygulandı. üç tondan fazla uyuşturucu, on yedi milyon adete yakın hap, altı yüz altmış yedi kök kenevir ele geçirildi. Bu konuda da medyamıza, sivil toplum kuruluşlarımıza, üniversitelerimize ve hepimize çok önemli görevler düşülüyor. İnşallah el birliğiyle mücadele ederek bu sınavı başarıyla vereceğiz. Önlenebilir bir sorun olan trafikle ilgili verilerimize baktığımızda İstanbul'umuz araç sayısının yaklaşık yüzde on dokuzuna sahip. Türkiye'deki toplam araç sayısının yüzde on dokuzuna sahip. Günün yirmi dört saati trafik akışı olan şehrimizde beş bin üç yüz yetmiş yedi personel, altı yüz seksen üç ekiple görevimizin başındayız. Güvenli ve akıcı bir trafik için yılın ilk altı ayında sekiz milyondan fazla denetim yaptık. Meydana gelen kazalarda maalesef seksen bir vatandaşımız hayatını kaybetti. on sekiz bin yedi yüz iki vatandaşımız yaralandı. Bu ölümlü kazaların yirmi biri son iki ayda meydana geldi. Buradan sizler aracılığıyla sürücülerimize, yayalarımıza seslenmek istiyorum. Lütfen ama lütfen trafik kurallarına uyalım. Bildiğiniz gibi artık sanal dünya hepimizin gerçeği, tıpkı dünya, gerçek dünyada olduğu gibi sanal dünyada da, sanal alemde de Hayalimize gelen, gelmeyen her türlü tehlike söz konusu. Gerçek hayatta suç olan her şey sanal dünyada da suçtur. Bu alanda siber güvenlik ekiplerimizle amansız bir mücadele veriyoruz. Bu yılın ilk altı ayında suç unsuru olabileceği değerlendiren, değerlendirilen on altı binin üzerinde sosyal medya hesabı incelendi. Bunlardan altı yüz kırkının terörle iltisaklı olduğu tespit edildi. altmış yedi şahıs yakalandı, altısı tutuklandı. Bilişim, ödeme, yasa dışı bahis, çevrim içi çocuk istismarına yönelik altı yüz elli sekiz operasyonda bin beş yüz doksan sekiz kişi yakalandı, dört yüz seksen sekiz kişi tutuklandı. Denetimlerimizi giderek arttırdığımız siber dünyada son iki ayda suç unsuru olabileceği değerlendirilen dört bin sekiz yüz on bir sosyal medya hesabı incelendi. Bunlardan yüz seksen birinin terörle iltisaklı olduğu tespit edildi. on üç şahıs yakalandı, biri tutuklandı. Bilişim, ödeme, yasa dışı bahis ve çevrim içi çocuk istismarına yönelik iki yüz operasyonda beş yüz elli yedi kişi yakalandı, yüz seksen bir kişi tutuklandı. Bir diğer başlığımız artık küresel bir sorun haline gelen göç. Şehrimizin hedef ve geçiş noktada olması sebebiyle büyük bir mücadele veriyoruz. bir milyon seksen bin dört yüz altmış yedi yabancının yaşadığı şehrimizin yılın altı, ilk altı ayında göçmen kaçakçılığına yönelik yüz otuz operasyonda iki yüz seksen dokuz şahıs yakalandı, yetmiş altı şahıs tutuklandı, kırk sekiz şahsa adli kontrol tedbiri uygulandı. Bu operasyonların kırk sekizi son iki ayda yapıldı. Dünyada bir ilk olan yüz mobil göç noktası aracımız, aracımızla Ocak ayında Haziran sonuna kadar beş yüz on binden fazla yabancının kontrolleri gerçekleştirildi. seksen üç bin yüz sekiz düzensiz göçmen tespit edildi. Sorgulamaların seksen bir bin iki yüz seksen sekizi tespit edilenlerin bin beş yüz sekizi son iki aya ait. Bilgilerini paylaşmak istediğimiz başlığımız, son başlığımız yaz mevsimi tedbirleri. Bu kapsamda gözümüz gibi koruduğumuz ormanlarımızda tedbirlerimizi daha da arttırdık. Bildiğiniz üzere orman yangını riskini en aza indirebilmek için on Haziran'dan on beş Ekim'e kadar bazı piknik ve mesire alanları dışında ormanlık alanlara girişleri yasakladık.
Ormanlarımızı üç yüz bir ekip, yirmi üç TOMA, yedi İHA, on sekiz drone, iki helikopter, otuz beş video kamera, yetmiş bir fotokapan, bin üç yüz yetmiş yedi personel ile sürekli kontrol ediyoruz. Yaz mevsiminin gelmesiyle dört yüz otuz altı kilometrelik deniz sınırında sahip şehrimizde son iki ayda maalesef otuz dokuz boğulma vakasında on altı kişi hayatını kaybetti. Hem sahil ve plajlarımızın güvenliğini sağlamak hem de boğulmaları engellemek için yüz kırk beş ekip, beş yüz yetmiş dört personel ile denetim ve kontrollerimize devam ediyoruz. Kıymetli hemşerilerim, değerli basın mensupları, şehrimizin huzuru ve güvenliği ve esenliği için destekleriyle her daim yanımızda olan Sayın Cumhurbaşkanımıza şükranlarımızı sunuyorum. İçişleri Bakanımıza ve tüm bakanlık teşkilatımıza, Adalet ve Milli İstihbarat Teşkilatımızın kıymetli mensuplarına teşekkür ediyorum. Sizlerin huzurunda yılın üç yüz altmış beş günü üstün bir fedakarlıkla hizmet veren güvenlik güçlerimiz başta olmak üzere tüm kamu personelimize ve suçla mücadelemizi koordine eden mülki idare amirlerimize teşekkür ediyorum. Sizlerin de, de güveni ve desteğiyle, yardımlarıyla İstanbul'umuzu daha huzurlu bir şehir yapacağımıza yürekten inanıyorum. Katılımınıza, sabrınıza, anlayışınıza ve desteğinize yürekten teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Buyurun.
Euro yirmi dört nedeniyle açık havada maç seyirleri oluyor insanların. Özellikle e, dün oynanan Avusturya maçında olmuştu. Bir önceki günde de sığınmacı sorunu nedeniyle bazı ülkelerde, yerlerde taşkınlıklar meydana gelmişti. Özellikle emniyet tarafından da e, açık havada maç seyirlerinin yapılmaması yönünde bir sözlü e, uyarı götürüldüğü söylendi. Doğru mudur? E, maç seyirlerinin izlenmelerinin yapılması talep edildi mi? Buna yönelik bir güvenlik önlemleri alındı mı?
Maçların seyrinin organizasyonu yapan belediyelerimiz. Belediyelerimiz istediği zaman, istediği yerlerde kendi şartlarını kendileri değerlendirerek bu seyirleri yaptırıyorlar. Geçmişte de, bugün de, bundan sonra da zaman zaman taşkınlık yapan, suç işleyen kişiler olabiliyor. Ama İstanbullular şundan emin, sizler şundan eminsiniz. İstanbul'da hiçbir suç karşılıksız kalmıyor. Taşkınlık yapan, suç işleyen, birilerini rahatsız eden kim olursa olsun. İster bunu yapan yabancı, isterse bizim vatandaşlarımız, isterse yabancılar birbirine karşı Bizim vatandaşlarımız birbirine karşı mutlaka yakalanıyor, tespit ediliyor ve cezalandırılıyor. Dolayısıyla da organizasyonların yapılması belediyelerimizin kendi takdirinde, biz suçla suçluyla kararlı bir şekilde mücadele ediyoruz. İstanbul'da hiçbir suç karşılıksız kalmıyor. İstanbul bir turizm kenti. on yedi milyon ziyaretçimiz var. Neredeyse nüfusumuzdan daha fazla. Bu şu anlama geliyor. Aylık ortalama bir buçuk iki milyona yakın bir yabancı sirkülasyonu var. Dolayısıyla da şehrimizi ziyaret eden ziyaretçiler, şehrimizde geçici süre ikamet eden yabancılar tamamen devletimize, milletimize emanet. Bunlar geçmişte olduğu gibi şimdi de gönül rahatlığıyla tatillerini yapacaklar, ticaretlerini yapacaklar, buradaki ziyaretlerini yapacaklar ve dönecekler. İstanbul'umuzda bu anlamda olağanüstü bir sorunumuz yok. İnşallah bundan sonra da aynı şekilde devam edecek. Evet, teşekkür ediyoruz.